Ekranları karşısında bizi izleyen sevgili izleyicilerimiz, İzmir turnemize kaldığımız yerden işletmelerimizle birlikte devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Servet Hanım ve sektörümüz restoran artı kafe. Her kitleye, hedef kitlemize hitap edebilecek kadar burada kafe alanlarımız ve yemeklerimiz mevcut. Kişiye özel yemekler de gerçekleştiriyoruz. Kadın bir girişimci olan Servet Hanım'ın konuğu da olduk bugün. Bakalım kendisi bizlere neler aktaracak. Programımız başlıyor. Servet Hanım, programımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Enerjinize çok daha iyi olduk. Vallahi harika bir konseptin içerisinde bulduk kendimizi. Öncelikle tebrik ederiz. Tebrik ederiz.
Teşekkür ederim.
Ee, verilen hizmetler ve faaliyetler burada neler sorusunun yanıtlarını alacağım sizden birazdan. Ama öncesinde sizleri biraz tanıyalım mı?
Olur. bin dokuz yüz yetmiş dört İzmir doğumluyum. Aslen Bulgaristan göçmeniyiz. Ben burada doğdum ama kökenim oradan. Ee, dokuz aydır bu sektördeyim. Henüz çok yeniyim. Bir yıl boyunca evden yaptım. İnternet sayf-, Instagram sayfam var. Oradan yaptım. dokuz aydır da bu sektörün içerisindeyiz. Henüz çok yeniyiz. Emekliyoruz diyebilirim.
Ee, biraz ürünlerimizden ve çeşitliliklerimizden bahseder misiniz bizlere?
Tabii ki yani, e, su böreği yapıyoruz. Boşnak böreği, boşnak böreğinin çeşitleri, su böreğinin çeşitleri, baklava, günlük taze tatlı çeşitlerimiz çıkıyor. Sarma, mantı. Yani su böreğini özellikle, e, çocukluğumdan beri yerim. Anneannem yapardı rahmetli. Anneannemi izleyerek öğrendim diyebilirim, teyzemi ve anneannemi. Ee, onlardan öğrendiğim gibi elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum ve her geçen gün bunu geliştirdiğimi düşünüyorum. Öğrenme, e, eğilimindeyim sürekli. Hani sürekli yenilikçiyim, öğreneceğim bir şey vardır diye mutlaka düşünüyorum ve araştırıyorum.
Sürekli yenilikçiyiz.
Her zaman daha iyisini nasıl yapabilirim, nasıl başarabilirim, onun araştırması içerisindeyim.
Bayağı azimlisiniz gerçekten.
<laughs> Evet, kesinlikle öyleyim. Yani, e, çok çabuk pes eden bir yapım yok açıkçası.
Çok teşekkür ederim Servet Hanım. Ee, son bir sorum daha var. Saat kaçla kaç arasında hizmet veriyoruz burada?
Valla sabah, e, sekiz gibi açıyoruz dükkanımızı. Akşam da sekizden önce yine kapatmıyoruz. Müşteri gelirse daha da uzayabiliyor.
Yani yedi yirmi dört hizmetinizdeyiz diyebilir miyiz? <laughs>
Kesinlikle, <laughs> evet.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şu anda bizleri izleyen ekran karşısındaki izleyicilerimize buradan neler söylemek istersiniz?
Hayallerinin peşinden koşsunlar.
Biz hayal ettik, oldu diye kapatalım. O halde çok teşekkür ediyoruz efendim Servet Hanım'a vermiş olduğu değerli bilgileri için.
Evet.
Bizler de İzmir'de Servet Hanım'ın konuğu olduk bugün. Bir işletmeden daha fazlasını konuştuk. Çünkü neden? Restoran ve kafe alanında hizmet gösteriyoruz ama kadın bir girişimci olarak burada tek başımıza hizmet ediyoruz. Eşimiz ve oğlumuz da bizlere destek sağlıyor tabii ki. Onlara da buradan çok teşekkür ederiz. Bizim bugünkü durağımız İzmir ve Servet Hanım'ın yanı oldu. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.